İdrar kaçırma neden olur ve nasıl gelişir? İdrar kaçırma sadece yaşlılıkla ilgili bir durum değil. Aslında doğum yapmış kadınların %30'undan fazlası bu problemi yaşıyor. Peki neden oluyor? İşte en yaygın nedenleri zayıflamış pelvik taban kaslarınız, doğum sonrası, doğum travmasına bağlı doku gevşemeleri, menopozdaysanız menopoz sonrası görülen östrojenin vücuttan geri çekilmesi, azalması, aşırı kilolu olabilirsiniz, kronik kabızlık ya da öksürük veya bazı nörolojik hastalıklar buna sebebiyet verebilir. Peki idrar kaçırmayı önlemenin 5 tane yolundan bahsetsem en başta pelvik taban egzersizleri ve pilates önerirdim. Her gün 5 dakika gerçekten ciddi sonuçlar verir. İkincisi vajinal lazer, PRP gibi modern tedaviler. Ağrısız, klinik içinde uygulanabilir, cildi gençleştirir, kaslarınızı kuvvetlendirir, idrar kaçırmayı azaltır ve kolajen üretimini tetikler. Üçüncüsü vajinal konlar. Biliyorsunuz pelvik taban kaslarını güçlendiren bir araç bu. Spor salonuna gitmeden de kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Dördüncüsü doğru beslenme, hayat tarzı değişikliği, kafein, sigara, baharatlı yiyecekler ve alkol durumu kötüleştirebilir. Ve en sonda gerekirse cerrahi tedaviler yapıyoruz. Özellikle ileri düzey mesane sarkmalarında etkili çözümler sunar. Unutma, bu durum senin suçun değil ama çözümü senin elinde.